Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, terörsüz Türkiye sürecinin meclis ayağında yapılacak çalışmaları ve kurulacak komisyonun üstleneceği rolü anlattı. Kurtulmuş, bu Türkiye için tarihi bir fırsat. En başında planladığımız süreç şimdi mecliste komisyon aşamasına geldi. İnşallah 15 Temmuz'dan sonra gruplara yazı yazar, kendilerine düşen üye sayısını bildiririz. Şu anda TBMM'de 5 parti herhangi bir grubun içinde temsil edilmiyor. Onlardan da birer milletvekili alarak kısa sürede görüşmelere başlarız. Komisyon yaz tatilinde de çalışacak. Burada kilit nokta toplumsal psikolojinin iyi yönlendirilmesi. Burada altın oran, Kürt'ün onuru, Türk'ün gururu. Yani asırlık kardeşliğimizin ilanihaiye pekişmesini sağlamak ve bunun için her iki tarafında talep ve beklentilerini karşılayacak toplumsal psikolojiyi iyi yönetmek lazım. Bunun için herkesin çok iyi hazırlanarak, yüz düşünüp bir konuşarak bu süreci götürmemiz lazım, dedi.